Herkese hayırlı cumalar, günaydınlar arkadaşlar. Ben bugün BİM'e geldim biliyorsunuz. Bugün cuma ve BİM aktüel ürünler günü. Ee, çekip sizlerle de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada bana destek olmak için kanalıma da abone olursanız çok ama çok sevinirim. Kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu cuma BİM'e neler gelmiş hep beraber görelim. Arkadaşlar sizlere ilk göstereceğim ürün şöyle Chefs markasının Pro serisinden blender seti var. Bu şekilde göstereyim ben sizlere.
Ayşe.
dört yıl garantiliymiş. bin watt gücündeymiş bu şekilde.
Alacağım ben.
Ee, doğrayıcı aparatı yedi yüz elli milimlikmiş.
Bir tane alayım mı?
Ergonomik tasarım diyor.
Ama alsam büyüğünü alayım.
Çelik üç, üç ve bıçaklar diyor arkadaşlar.
Aynı ne?
Bu şekilde.
Arada sekiz, iki milyon fark var.
Fiyatı ise yüz yetmiş dokuz lira.
Maksat eş.
Bir de şöyle Abdullah Efendi'nin Türk kahve makinesi var. Ben şunu da göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde. Ee, bunun da fiyatı yüz kırk dokuz, pardon iki yüz kırk dokuz lira. Böyle sanırım közde pişirme e, teknolojisi de var arkadaşlar. Şöyle üstüne de iki düğmesi var. Bir tanesi normal pişirme, diğeri ise közde pişirme oluyor. Bilginiz olsun. iki yüz kırk dokuz lira. Hemen burada ise şöyle renkli çelik termos var. E, Relax markasının beş yüz milimlik, fiyatı ise kırk dokuz lira doksan kuruş. Şu şekilde.
Tamam, geri kaçıyorum aynı şekilde.
Hemen burada ise şöyle menzil genişleticisi var arkadaşlar. Şöyle şöyle göstereyim.
De geri koymuyor. Değil mi?
Burada zaten özellikleri yazıyor. Fiyatı ise yüz altmış dokuz lira.
Ha?
Hemen burada ise şöyle e, Polo Smart markasının nostaljik radyosu var. Işıklı diyor. Bunun da fiyatı yüz on dokuz lira. İhtiyacınız varsa alın. Çok güzel. Burada ise şöyle Hayfer markasının ışıklı kettle'ı var. Bu böyle renkli ışıklıymış. Şöyle ben sizlere özelliklerini göstereyim. Ee, bir nokta sekiz litre kapasitesi varmış arkadaşlar. L E D ışıklı diyor. üç yüz altmış dönen gövde diyor. Bu şekilde bin sekiz yüz ve iki bin watt gücündeymiş. Şöyle arkadaşlar. Bunun da fiyatı doksan dokuz lira doksan kuruş. Sizlere şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel böyle renkli ışıkları varmış arkadaşlar.
En büyüğü gösterdiğimdir.
Şöyle açma kapama düğmesi. Burada da bu şekilde fiyatı dediğim gibi doksan dokuz lira doksan kuruş. Yani yüz liralık bir fiyatı var. Çok da güzel. Hemen burada ise şöyle tezgah üstü raftan var. Gerçekten bu hafta BİM market dolu dolu arkadaşlar. Çok ürün getirmiş bu hafta. Çok da şık güzel ürünler. Şöyle göstereyim. Bu da böyle kelebekli, gerçekten çok güzel. Tezgah üstü raf olarak geçiyor. Fiyatı ise otuz altı lira doksan kuruş. Hemen bunu yerine koyalım.
Ben onu bir
Bir de şöyle iki katlısı da varmış. Onu da bir göstereyim ben sizlere. Bu da çok güzel. Şöyle.
Fiyatları dediğim gibi otuz altı lira doksan kuruş. Hemen yerlerine bırakıp diğer ürünlerle devam edelim. Burada ise şöyle Paşabahçe'nin desenli saklama kapları var. Şöyle bu böyle karpuz dilimli. Bir de şöyle ananaslısı varmış. Bunlar da gerçekten çok güzel. Bakalım başka çeşidi var mı? Onlara da bir bakalım. Bir de evet. Şöyle bir de çileklisi de var arkadaşlar. Gerçekten çok güzeller. Fiyatları ise üç lira doksan beş kuruş. Bakalım başka neler varmış, hemen yerine koyalım ve devam edelim. Burada da şöyle Paşabahçe'nin üç katlı cam saklama kabı var. Böyle sunumluk. Bende de bundan var. Gerçekten çok kullanışlı oluyor. E, fiyatı ise yirmi altı lira doksan kuruş. Hemen ben bunu çıkartıp sizlere yakından da göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Dediğim gibi üç katlı, bir de böyle kapağı var. Dediğim gibi yirmi altı lira ne kadarmış? yirmi altı lira doksan kuruş, yani yirmi yedi liralık bir fiyatı var. Gerçekten çok da güzel. Tekrardan şöyle Paşabahçe markasının şöyle bir çay seti var. Onu da böyle sizlere yakından bir göstereyim. Şöyle bir açıp öyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle çok güzel böyle bir tabağı var. Böyle papatyalı. Bu şekilde bardağına da bir bakalım. Bir de şöyle bir bardağı var. Böyle ince belli bir bardağı. Gerçekten güzel ve şık. Bunun da fiyatı ne kadarmış? Çok uygun bir fiyatı var arkadaşlar. on dokuz lira doksan kuruş bu şekilde. Bunlar on iki parçadan oluşuyor. altı çay bardağı, altı da e, tabağı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ise şöyle baza altı kutuları var arkadaşlar. Böyle büyük kutu diyor. Çok amaçlı kutuymuş bunlar. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Şöyle görselini de göstereyim. Böyleymiş arkadaşlar. Bir böyle bir rengi var. Pembemsi, bir de böyle grimsi bir rengi var. Şu şekilde. Bu küçük olanmış. Bir de minisi varmış. Bunlar büyük. Bunlar yirmi lira. Böyle. Hemen burada ise şöyle dikiş aksesuarları var arkadaşlar. Şöyle iplikler, mezurolar, ondan sonra iğneler, çengelli iğneler bu şekilde. Böyle her şey var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu şekilde gerçekten bu hafta bir dolu dolu. Bir de şöyle kutular var. Dikiş kutuları. Buradan ne alırsanız iki buçuk lira arkadaşlar şöyle. Sanırım bu kutuların fiyatları da öyle. iki buçuk lira.
Burada da şöyle çocuklar için oyuncaklar var. Yiyecek e, seti diyor arkadaşlar. Şöyle pasta pizza diyor. Bu da fiyatı ne kadarmış? on dört lira doksan kuruşmuş. Hemen buraya da bakalım. Burada da şöyle e, Barbie varmış. Barbie alışveriş oyun seti olarak geçiyor. Şöyle bir göstereyim ben sizlere. Çıkartamadım. Fiyatı ise seksen dokuz lira doksan kuruş. Hemen burada ise oyuncak arabalar var. Böyle üçlü bir şekilde. Fiyatları yirmi iki lira doksan kuruş. Burada ise şöyle metal kutu oyunları var. on dört lira doksan kuruş. Hemen bu üst tarafta ise yağmur damlası oyuncağı varmış. Fiyatı ise on dokuz lira doksan kuruş. Hemen burada ise şöyle çekmece düzenleyicilerden var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Böyle bunlar bölmeli oluyor. on iki bölmeden oluşuyormuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Farklı renkleri de var. Şu renkte var. Başka bir de şu rengi olan da var. yedi lira doksan beş kuruş arkadaşlar. Gerçekten çok da güzel renkleri var. Dediğim gibi yedi lira doksan beş kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada da şöyle başucu düzenleyicisinden var. Sanırım bu komodinin üstüne koyuyorsunuz. Bunda fiyatı on dokuz lira doksan kuruş. Burada ise şöyle çok amaçlı çanta var. Şöyle bunu da göstereyim ben sizlere. Bunda fiyatı on dokuz lira doksan kuruş. Hemen burada ise şöyle vakumlu hurç seti var arkadaşlar. Bunlar üçlü bir şekilde. Şöyle göstereyim. on altı lira doksan kuruş. Başka neler varmış bakalım hep beraber. Burada ise e, neymiş? Maxi hurç diyor. Hangisi olduğuna bir bakayım. Mega hurç, bir de maxi hurç var. Şunlar olsa gerek. E, bunlar fiyatı da altı lira doksan beş kuruş. Bir de şöyle mega hurç var. Bu da sekiz lira doksan beş kuruş. Şöyle bir farklı bir rengi daha var. Hemen burada ise mini hurçlar var arkadaşlar. Şunları da göstereyim şöyle. Bu mini hurçlar beş lira doksan beş kuruş.
Bir tane bardaktan getirdim. Bir tane daha alayım.
Çok amaçlı büzgülü sepetler var arkadaşlar.
He, bir tane böyle getirdim ama çizgilidir.
Şöyle göstereyim. Bunlar büzgülü sepet oluyor.
Bir şey olmaz da öyle.
Şöyle otuz dokuz lira doksan kuruş büzgülü sepetler.
Aynı böyle bu modeldir on ikide. He Allah on ikidir o. Ben böyle bir tane de altı isterdim ben. Vallahi güzeldir.
Bakalım bir de şey diyor. Ayakkabı hurçları diyor. Onlara bir bakabilirsem. Onları göremedim. Bir de şöyle çok amaçlı sepetler diyor.
Bu şekilde. on dört lira doksan kuruş. Şunlar olsa gerek. Büyükleri de otuz dokuz lira doksan kuruş. Arkadaşlar burada da şöyle e, pamuklu paspaslardan var. Şöyle kırka altmış santim çapındaymış. Şöyle göstereyim ben sizlere. Farklı farklı bir de renkleri var. Gerçekten çok güzel böyle pastel tonlarında renkler var arkadaşlar. Şöyle hepsini göstermeye çalışayım ben sizlere. Bir de şöyle alt kısmında ise bunlar fiyatları dokuz lira doksan beş kuruş. Alt tarafta ise şöyle paspaslar var. Bunlar daha büyük arkadaşlar. Ee, bunların fiyatları ise ne kadarmış? yirmi dokuz lira doksan kuruş. Bu da yetmişe yüz yirmi santim çapındaymış bu yolluklar. Bunlar da aynı renklerden oluşuyor. Gerçekten çok güzel. Alıp böyle takım da yapabilirsiniz. Hemen şurada ise şöyle bir de yastık varmış arkadaşlar. Şu yastığı da ben sizlere göstereyim. Klasik yastık olarak geçiyor. Bu da silikon elyaf yastık biri diyor. E, fiyatı ise on dört lira doksan kuruş. Burada ise şöyle dikdörtgen balkon saksısı var. altı litre hacmindeymiş. Fiyatı ise sekiz lira elli kuruş. Tekrardan şöyle e, dikdörtgen balkon saksısı. Bu da ne kadarmış? Diğeri e, on üç lira elli kuruştu. Bu da sekiz lira elli kuruş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen bakalım diğer saksılara da burada fiyatları yazıyor. Şöyle üst tarafta göstereyim ben sizlere. Hem onları oku-, okumaya çalışıyorum hem de sizlere göstermeye çalışıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, bir yanlışım oluyorsa da affola. Kusura bakmayın tekrardan. Şöyle bunların fiyatları da on iki lira doksan kuruş arkadaşlar. Bir de şöyle var. Bunların fiyatları da değişiyor. on dört lira doksan kuruş. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha büyükleri de var. Şöyle bunları da göstereyim. on beş lira doksan kuruş bir de bu büyüklerde. Arkadaşlar burada da şöyle erkekler için böyle keten ayakkabılar var. Bunlar yirmi beş lira. Şu şekilde. Böyle hepsi aynı. Farklı böyle bir siyah bir de lacivert rengi var. Hemen şuraya da bir bakalım. Şurada ise şöyle e, çocuklar için var. Bunlar da e, yirmi lira arkadaşlar. Bunlar kadınlar için yirmi. Bu şekilde göstereyim. Bunlar da gerçekten çok güzel. Böyle bir siyahımsı bir rengi var. Bir de şöyle bir lacivert rengi var. Bunları da böyle göstereyim. De şöyle çocuklar için şunu da göstereyim. Ayakkabılar var. Böyle keten ayakkabılar. Bunlar erkek çocuğu için sanırım böyle kamuflajlı. Bir de şöyle kız çocukları için de var. Şunları da bir göstereyim ben sizlere. Bu da gerçekten çok güzel. Bunlar fiyatları da yirmi lira arkadaşlar. Hemen burada böyle kadınlar için terlikler var. Bunları da göstereyim. Bunlar da on lira.
Böyle fiyatları on lira. Böyle bir kahverengi, siyah rengi, bir de şöyle bir krem rengi var. Bunların da numarası bakalım otuz altı numaradan kırk numaraya kadar var arkadaşlar. Bilginiz olsun bu şekilde. Bir de şöyle minderler var arkadaşlar. Ben sizlere bunları da göstereyim. Çok güzel renkleri var. Şöyle bakalım. Başka rengi var mı? Evet. Gerçekten çok güzel renkleri var. Fiyatları ise ne kadarmış? beş lira doksan beş kuruş. Arkadaşlar burada da şöyle bayanlar için askılı şık çantalar var. Şöyle göstereyim. Bunlar da gerçekten çok güzel böyle kahverengi, krem rengi. yirmi üç lira doksan kuruş fiyatları. Şöyle krem, siyah, bir de kahverengi var arkadaşlar. Sadece üç renkten gelmiş. Şöyle bilginiz olsun. Gerçekten güzeller. Şu şekilde. Burada ise şöyle bahçe eldiveni diyor. üç buçuk liraymış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sanırım bunlar olsa gerek. Bunlar da üç buçuk lira. Bakalım. Bahçe e, el alet seti diyor. Bakalım neredeymiş bu sanırım. Bunu göstereyim. Üçlü bir şekildeymiş arkadaşlar. Böyle. Gerçekten güzel görünüyor. Fiyatı ise otuz dokuz lira doksan kuruş. Ee, çiçek soğanı çeşitleri varmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bunlar fiyatları da bu şekilde beş lira doksan beş kuruş. Hemen şuraya geçelim. Burada da e, termal spor tight var kadınlar için. Şöyle Smon'dan X large'a kadar var arkadaşlar. Şöyle Comfort Family markasının on sekiz lira doksan kuruş. Hemen burada ise şöyle e, Casilda Home markasının e, mutfak havlu seti var. Bunlar da dörtlü bir şekilde şöyle. Gerçekten güzel renkleri var. Bir de morumsu bir rengi var. Şu arka tarafta da şöyle bir pembemsi bir rengi var.
İyiyim. Yine o şey baktan şeyler hazırla.
Çok güzel. Turuncu rengi de varmış. Dörtlü bir şekilde on yedi lira doksan kuruş. Hemen bakalım tekrardan şuraya. Çelik keser ahşap saplı diyor. Bu şekilde buymuş. Şöyle şunu da göstereyim ben sizlere. on dokuz lira doksan kuruş. Bu hafta BİM ağırlıklı bahçe ürünleri de getirmiş arkadaşlar. Bahçe ve balkon ürünleri. Burada ise bahçe seti var. Bu da üçlü bir şekilde şöyle göstereyim. yirmi dört lira doksan kuruş.
Burada şöyle bahçe çapası varmış arkadaşlar. Böyle bir de şöyle göstereyim. Ve bir de şöyle burada da böyle ahşap sapı var. Bunda fiyatı on beş lira doksan kuruş. Ee, çalı fırçası varmış. Şu olsa gerek, evet. Şunu da göstereyim ben sizlere. Bunda fiyatı ne kadarmış? dokuz lira doksan beş kuruş. Şu çalı fırçasıymış. Hemen burada ise şöyle dal budama makası var. Bunu da göstereyim. yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Hemen burada ise şöyle nakışlı el havlusu var. Bunlar kırk beşe yetmiş santim çapındaymış. Şöyle göstereyim. Daha poşette açılmamış ama şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde böyle bir de sarısı da var. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Bakalım başka rengi var mı? Şöyle evet. Bir de şöyle yeşili var. Ve şöyle bir de pembesi var. Beyazı da var arkadaşlar. Şöyle ben sizlere şunları bir göstereyim. Gerçekten çok güzel. Fiyatları ise dört lira elli kuruş.
Kahve makinesi mi bu?
Hemen burada ise şöyle burunlu çiçek sulama kabı varmış. Şöyle göstereyim. Çok güzel filli yapmışlar. Çok tatlı duruyor gerçekten. Fiyatı ise yedi lira elli kuruş. Hemen şöyle bir pudra pembesi tonlarında da var. Bu neydi? Bu kuğudu sanırım. Çok da güzel yapmışlar. Gerçekten çok güzel. yedi lira elli kuruş dediğim gibi. Burada ise termal tight görünümlü e, pantolonlar var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Small'dan X large'a kadar varmış. yirmi dört lira doksan kuruş bunda fiyatı. Hemen burada bakalım. Aktivite kitap çeşitleri varmış. Şöyle. Bunlar da çocuklar için. E, iki lira elli kuruş. Bakalım bir de şurada. Burada da şöyle hikaye kitapları. Bunlar fiyatları da dört lira doksan beş kuruş. Burada ise budama makası var. Ben şunu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. Burada ise şöyle e, sulama hortum başlığı olarak geçiyor. Şöyle göstereyim sizlere yakından, on dokuz lira doksan kuruş. Hemen bir de buraya geçelim. Burada ise şöyle budama testeresi var. yirmi dokuz lira doksan kuruş. Burada ise bakalım sulama fiskiyesi varmış. on dört lira doksan kuruş. Şöyle göstereyim. Hemen hızlı hızlı geçeyim ki video fazla uzamasın. Çünkü çok ürün var arkadaşlar. Bu da şöyle musluklu hortum e, çoğaltıcı olarak geçiyormuş arkadaşlar. on dokuz lira doksan kuruş. Burada ise solar ledli neymiş? E, saplama lambası diyor. Bu şekilde. Bu mu acaba? Evet. E, fiyatı ise dokuz lira doksan, doksan beş kuruş. Burada ise şöyle Bağlama ipi makaralı diyor arkadaşlar. Şöyle fidan bağlama ipiymiş, makaralıymış. Bu da e, yüz metre varmış içinde. Fiyatı ise on bir lira doksan kuruş. Hemen burada ise e, U F O damlama sulama olarak geçiyormuş. E, bunlar da üçlü bir şekilde altı lira doksan beş kuruş. Farklı renkleri de varmış tabii ki, şöyle turuncusu, mavisi, moru. Burada ise sebze yetiştirme kiti var. Şöyle göstereyim. Bu fesleğenmiş arkadaşlar. Şöyle bir de e, maydanoz var. Salatalık var. Çok güzel. Şöyle roka var. Bu da roka oluyor. Bakalım. Bu da domates. Böyle reyhan da varmış arkadaşlar. Bunların bu şekilde fiyatları e, on dört lira doksan kuruş. Burada da şöyle saksılar var. Böyle göstereyim sizlere. Çocuklar için böyle oyuncaklar var. Şöyle bu saksılar da şöyle küçükleri, e, fiyatları zaten değişiyor. yedi lira doksan beş kuruş, on dört lira doksan beş kuruş ve altı lira doksan beş kuruş. Akasya kaktüs saksısı olarak bir de geçiyor. Bakalım, bu sanırım üç lira doksan beş kuruş. Akasya saksı bir litrelik dört lira doksan beş kuruş. Futbol topu yürümesi, yürüme arkadaşım olarak geçiyor çocuklar için on iki lira doksan beş kuruş. Nergis saksı diyor. Bunlar olsa gerek sanırım. Bu beş lira doksan beş kuruş. Burada ise şöyle oyuncak motosiklet var çocuklar için on dokuz lira doksan kuruş. Böyle bir de saksılar. Şöyle göstereyim. Bunlar da gerçekten çok güzel. Dediğim gibi fiyatları bu şekilde değişiyor. Burada da şöyle yaprak temizleme tırmığı var arkadaşlar. Fiyatı ise on sekiz lira doksan kuruş. Arkadaşlar bir de şöyle Kumtel markasının mini fırını var. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Yerli üretim diyor. Böyle fiyatı ise yüz doksan dokuz lira ve otuz iki litre hacmindeymiş arkadaşlar iç kısmı. Hemen burada da şöyle valizler var arkadaşlar. Şöyle ne olarak geçiyormuş? A B S valiz, büyük boyu bu şu an gördüğünüz yüz dokuz lira. Bir de bunun orta boyu var. O da doksan dokuz lira doksan kuruş şu oluyor sanırım. Ve bakalım sadece büyük ve küçük olarak getirmişler. Pardon, büyük ve orta boy olarak getirmişler bu şekilde. Son olarak sizlere şunu da göstereyim. Bu da sekiz bölmeli dolap oluyor. Fiyatı ise ne kadarmış? yüz doksan dokuz lira arkadaşlar bu şekilde. Burada ise şöyle ikili tekerlekli askılık var arkadaşlar. Şöyle. Bunun da fiyatını göremedim. Görürsem söylerim bu şekilde.
Arkadaşlar sizlere bu hafta göstereceğim bütün ürünler bunlardı. Gerçekten bu hafta e, BİM market dolu doluydu. E, on, ondan dolayı da video çok uzadı. Kusura bakmayın tekrardan ve ve bir hatam ya da kusurum olduysa affola. Tekrardan kusura bakmayın arkadaşlar. E, başka bir videoda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.